Merhabalar. Ya sınavlar bitti bildiğiniz gibi ve kafamı boşaltmak için ve ilk siyasete girmek istemediğimden dolayı kafamı boşaltacak bir şekilde Disco Elysium hakkında bir video yapmak istedim. Bu oyunu çok sevmiştim ilk oynadığımdaki, hala da seviyorum ve bu oyunu çoğu kişinin de oynamasını isterim. Tabii çok yüzeysel olacak benim videom çünkü çok fazla bir şey harcayamam yani, farklı konular hakkında da uğraşmak istiyorum. Bu böyle bir ferahlama videosu olacak benim için. Hadi başlayalım.
Want to be free. Want to be free. It will last forever. Eternally. Want to be free. Want to be free. It will last forever. Eternally. Want to be free. Want to be free. It will last forever. Eternally. And the trees are green and overhanging, feather light, free and everlasting. And the trees are green and overhanging, feather light, free and everlasting.
Want to be free. Eternity. Disco
Oyunun karakter ve portre tasarımları. Oyundaki portrelerde gördüğümüz şey aslında Harry'nin her karakteri nasıl gördüğüyle ilgili. Bu portreler karakterlerin fikirlerini, ideolojilerini iyi yansıtacak şekilde tasarlanmıştır. Mesela örneğin Hardy biraderlerin portreleri ya da ultraliberallerin portreleri ya da kriptofaşist Gary'nin portresi ya da Kim Kitsuragi'nin portresi Harry'nin onları nasıl gördüğüyle ilgilidir. Tabii oyundaki detaylar bunlarla da sınırlı değil. Oyunun geçtiği evren ve geçtiği yer de tabii ki hikayeyi ve çoğu şeyi destekleyici unsur olarak yer alıyor. Yani nasıl diyeyim, oyun başarısız olan komünist devrim girişiminden sonra koalisyon ya da enternasyonel merkezciler tarafından yönetilen Revachol'ün Martinez adlı kasabasında geçmektedir. Bu kasabada çoğu kişi geçmişe bağlı kalmış ve savaş sonrasının etkilerinin hala görüldüğü bir yerdir. Buna örnek olarak Green adlı karakterin hala bir anlam ifade ediyormuş gibi askeri kıyafetlerle dolaşması, Kafatasçı adlı karakterin 200 sene önceki ırk teorileriyle kafayı bozmuş olması, Firari karakterinin kimliğini belirleyen şeyin devrim sırasında yaptığı bir hareket olması, insanların geçmişten ne kadar kopamadığını gösteriyor. Karakterimiz Harry de bunlardan biri. Karakterimiz Harry de Bois eski nişanlısıyla travma yapamış, geçmişten kopamamış ve bu travmadan bayağı etkilenmiş bir karakterdir. Polis olmasının yanında bu travmadan dolayı alkol ve uyuşturucuya bağımlı olmuş bir karakter karşımıza çıkıyor. Zaten oyunun ilk başında sarhoş bir şekilde bira şişeleriyle dolu odamızda uyanıyoruz. Hafızamızı kaybetmiş bir şekilde. Peki oyunun mesajı ne? Yani oyun sadece bu kadar mı? Yani sarhoş olmuş, geçmişte takılı insanlar. Tabii ki değil. Oyunda varoluşçuluk felsefesinden yararlanmış olsun, komünizm ve siyasal ideolojilerden yararlanmış olsun. Birçok şeyden bahseden bir oyun. Tabii bu oyun sadece bundan ibaret değil. Bize belirli mesajlar da var. Yani en önemli mesajı benim gördüğüm umut ve ilerlemek her şeye rağmen. Eğer oyunda kriptozoolojist görevini yaparsanız oyun size bir fazmit ya da doğaüstü bir yaratık diyebileceğimiz bir şey gösteriyor. Biz de konuşurken geçmişe takılı kalmamamızı, yıkımdan kaçmamızı ve ilerlememizi söylüyor. Ve bütün bunları aslında sizin oyunu oynayıp deneyimlemeniz çok daha iyi olur. Tabii ben burada çok şeyi havada anlattım. Birazcık kısa kesip yapmak istediğim bir videoydu.
Tabii sizin video önerilerinize de bakacağım. Baktım zaten. Oradan da yapmayı düşündüklerim var. Çok teşekkür ederim. Yani esen kalın diyeceğim. Bay bay.
No, there is one more. Thank you. I also have one more thing to say to you. That woman, turn from the ruin. Turn and go forward. Do it for the working class. You cannot lie to me. Behind you, it smells of fires. So awfully far you were prepared to go in her presence. And it. She was middle class. It doesn't take a 3-meter stick insect to tell you that.